Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BloonsTD'nin ilk bölümü ve başlıyoruz. Aslında gayet kolay bir oyun ama ben <clears throat> birkaç videosunu izlemiştim sadece ve dedim ben niye çekmeyeyim ve zaten ilk videom İnşallah tutar. Daha önce hiç oynamadım, ne yapacağımı gerçekten sıfır biliyorum. Hiçbir fikrim yok. Eğitimden açmıştım şunları. Bu ne mesela yarıyor? Yakındaki balonlara tek bir ok fırlatır. Kısa menzil, düşük delme ama ucuz. Bu ne? Yakındaki balonlara tek bir ok fırlatır. Kısa menzil, düşük delme ama ucuz. Gelişmiş görüş. Bunu açalım, bunu da açalım. Belki bir işe yarar. Ne açayım? Ya en mantıklısı bana burada bu gibi geliyor, dondurucu. Bilmiyorum. Yanlışım varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Gerçekten çok bir bilgiye sahip değilim. Ne yapayım ben şimdi? Hmm, uzun oklar mı yapayım? At, keskin atışlar yapalım. Bir şeyler yaparız. Bir tane top koyayım birazcık, belki bir şeyler yapar. Aa, seviye atladı. Çok güzel. Topu buraya koydum. Her yere vursun. Şu dondurucu maymunu deneyeceğim. Ne işe yarıyor acaba? Gerçekten çok merak ediyorum. Oo, yeni şey açıldı. Şunu deneyelim. Bumerang maymun ne işe yarıyor bilmiyorum. Daha büyük bombalar olsun. Ama şunu bir deneyeceğim ilk başta ya. Gerçekten çok merak ettim. Ya çok bir şey yoktur bence. Olayı yoktur. Sadece donduruyordur galiba. Öyle düşünüyorum. <clears throat> Ne yapayım? Şöyle bütün alanı içeri alacakmışçasına şurada donduralım. Bir tane de bumerang koyayım şöyle ortaya. Şöyle şunu bir geliştireyim, ne işe yarıyor? Bu ne? O. Balonları yüzde elli yavaşlatan yapışkan. O yapışkan. Bu yapışkan, bu dondurucu. Tam bir tane daha yapışkan koyarız tam şöylemesine.
Daha büyük bombalar açtık. Bir de daha hızlı yükleme açalım. Oo, seviye aldılar hızlı. Daha hızlı fırlatma. Kızgın halkalar diyor. Güzel. Burada da yıldız bıçak diyor. Hangisi daha ucuz? Şu daha ucuz ve daha güzel gibi duruyor. Tamam. Bunu gelişmiş halkaları açtık. Ee, ne yapacağız? Bunlar ne? Oy. En havalısı ne sizce? Şu çok güzel duruyor. Böyle güçlü. Bu kar fırtınası diyor. Neyse şöyle bir donmuş tabakayla başlayalım. Zarar gelmez. Zaten seviye geliyor diye zannediyorum. Yeniden şam balonlar. Bu sevimli kalp şekilli balonlar her birkaç san- saniyede bir kaybettikleri katmanları yeniden şişirirler. Ha, olur, okey. Yeriz, yenir. Yine mi seviye? E, güzel. Bu sefer uzun menzil yapalım. Topa da gelmiş. Topa ben şuna gitmek istiyorum ya. Bilmiyorum, şu daha hoşuma gitti gibi. Böyle tekrarlayın diyor. Ne demek anlamadım ama. Şunu bir şey yapalım. Ne diyor? Arkadaşlar kusura bakmayın, okuyordum. Canınız sıkılmasın diye. Dedim şu daha mantıklı gibi ya. Bilmiyorum. Daha çok yapıştırıyor yani. Hemen. Oo, bu ne? Ha, şu. Oy, artık altıncı seviyeyi de bitirdik. Daha bir sürü maymun var ee, zannımca. E tamam, gayet güzel. Geçtim, keşke okusaydım. Aha gitti. Buz maymununa şey geldi. Ne geldi buz maymununa? Bunu biz yine soğuk sırrına verelim ya. Kim şu yapışkan yayma. Heh, dur şöyle yapayım. Topa yine gelmiş bir şeyler. Böyle ağır bombaya gidelim biz. Buna yine bir şeyler gelmiş. Buna ben böyle gitmek istiyorum. Aha buna gel. Aha arbalet. Ben arbalete gideceğim abi bunda. Yanlış gitmişim o zaman, dur. Oo, bir sürü şey açıldı. Nişancı, pilot, helikopter, havancı, korsan. Ben helikopter alacağım ya. Çok pahalıymış be.
Şu alttaydı. Hızlı atışlar yapalım. Arbalete hızlı atış yakışır. Ne diyor? Kurşun balonlar metalden yapılmıştır. Ee, keskin nesneler o zaman tamam. Bomba. Bombacı. Heh, şu çivilerden unuttuk. Dur bakayım. Şöyle iki yana da bir atıştırayım. Atıştıramadım galiba. Atıştırabiliyor muyum? Atış. Atıştırdım ben. Hmm. Ya bunlar galiba denize koyuluyor zaten. <coughs> Havan açacağım ben. Havanı merak ettim. O helikopteri çok ama en çok onu merak. Oha. E, çok iyi. Bu ne? Ne diyor? Takip diyor. Yönelttiğini. Hmm. Oğlum bunu alalım o zaman. Bekleyelim biraz. Hmm. Aa, bir şeyler açıyorum ama. Hayırlısı. Ne bu? Hmm. yüzde elli yavaşlatan ya, yine böyle bir şey ama bu aşındırıyor galiba. E hoş. Sniper aldım. Güçlü bir şey gibi geldi. Hı hı. Şöyle en dibi belirledim. Hı. Oldu bu iş. Tamam. Ay. Bu böyle mi? Ya bakalım mı? Bakacağız. Suriyeli balonlar mı? Öyle bir şey gördüm. Yanlış gördüm galiba. Hmm. Hmm. Anladığım kadarıyla bu daha iyi gibi. Tam bunu alalım. Böyle.
Bunu alacağım. Hmm. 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 Şöyle bir yüksek isabet alayım. Güzel güzel vursun. Hmm. Bunu alalım. Daha güçlü vurur. Aha. Kızgın halkalar. Top. Okçu. Aha, okçu gelişmiş. Ama bunları geç al, al, aç, açmayacağım. X P boşuna gidiyor. Neyse şunları geliştirelim. Kırmızı yap yapalım. Tamam. Okey. I F R'yi alalım. Görünmez görsün. Ha, hangisi daha iyi? Denizaltı daha böyle ne bileyim işe yarıyormuş gibi geldi bana. E, gece görüşünü şey helikopter görüyor zaten. Bu bir tık daha hızlı ateş etse hiç fena olmaz. Ve benim çok fazla param birikmiş. Ben ne yapacağım ya? Bu kadar parayı. Hayır, harcayamıyorum da. Güçlendirilmiş balonlar. Bu da ne? Bu balonlar patlan... Ha. Okey abi. Bizim havanımız, bombacımız, her şeyimiz var. Şöyle daha büyük patlama yaratsın. Aa dur, şunu koymayı unuttum. Ne bu? Bunu böyle koyalım. Aha, açtık artık bunda. Bir sürü şey açıldı arkadaşlar, yepyeni. Güzel, bir tersine tam böyle dönebilir yani. Ay ne oluyor? Oha, her şey seviye aldı diyor. Patlayan ananas. Alalım abi. Yanıcı madde alalım. Yaksın şeyleri. Şunu jilet bilmem nelerini yapalım. Bir de ne yapmıştık abi? Yanıcı ne yapmıştık? Yakıcı. Heh, ananas abi. Ne işe yarıyordu böyle? Bir şeye de yaramıyormuş ya arkadaşım. yetmiş beş para geldi. Evet. Açalım, daha hızlı vursun. Hızlı vursun kardeşim. Hızlı ve güçlü vurursa hiçbir sıkıntısı kalmıyor bence.
Arkadaşlar bundan sonra böyle elimden geldiğince her gün bir tane bunun gibi hani BloonsTD videosu olur, başka bir şey videosu olur. Bir video gelir büyük ihtimal. Gelmezse de zaten L G S öğrencisiyim. Ben çalışıyorumdur çok büyük ihtimal mesela. Yarın gelir büyük ihtimal. Pazar zaten. Ama pa- pazartesi bilmiyorum. Atış yağmuru güzel. Abim hızlı hızlı vururlar. Bu arada bildiğiniz bir şey varsa gerçekten söyleyin. Bilmiyorum çünkü. Yeni kahraman mı geldi? Gwendolyn. Kundakçı. Ee, güzel. Ben bu kadar parayı ne yapacağım? Bir tane daha bundan kurayım. Şöyle. Bundan basalım. Bunları geliştirelim. Daha fazla olması daha kötü değil ki. Daha iyi. Bol bol seviye alırlar. Bunu boş ver. O geçmesinler. Dur. Ne oluyor ya birden? Oh. Tamam. Oy, şu çok güzel gözüküyor. Ha, Moar. Moar neyse artık. M O neydi lan? M O R. Balon avcısı. Ee, güzel. Yani işaret fişeğin. <gasps> Oo, ne bu ya böyle? Ee, çok iyi. Ninja bu ne? Süper. Ama ben büyücü ne açayım ya? Simyacı diyor. Medium gözüm tutmadı bilmiyorum. Ninja. Bence ninja maymun veya bu. Bu ya bu böyle güzel gözüktü. Şöyle koyalım. Ne yapıyor lan bu böyle? Oy, nasıl tırr tarıyor. Görüyor musun? Oy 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 oy. Nasıl nasıl? Bir bakayım. Bunu geliştirmeyeceğim. Ah böyle şeyler gel. Gel bana böyle şeylerle. Şunu, şunu da açalım. Abi birazcık sohbet edelim ya. Sadece oyun oyun. Ha nereye kadar oyun? Mesela müzik zevkleriniz nelerdir? Yorumlarda belirtin isterseniz, hani izleyenler için söyleyeyim. İsterseniz belirtin, isterseniz belirtmeyin. Ben bunu açacağım. Sohbet edelim yani. Ben de yorumları okuyayım, bakayım yani neler yazmışsınız. Ona göre ben de videoda konuşayım. Bu ne lan? Neyse. Ben de ona göre videoda fikrimi falan belirteyim. Oo, kırmızı geldi. Ha yine ezdik ama sıkıntı yok.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de buraya kadar yüz seksen sekiz maymun parası kazandık. İki tane de şeker kazandık. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.